Fenalık bir güve gibi bünyenize düştüğü zaman farkına varırsanız söker atarsınız onu. Fakat farkına varmazsanız şayet içten içe sizi kemirir. Bir insan bir fenalık işlediği zaman kalpte bir leke olur. O tevbe ile, inabe ile, evbe ile, istiğfar ile hemen çabuk silinmezse adeta başkasına da çağrı olur. Kalp gelecek ruhanilere kapandığı zaman hafizan Allah bütün kapılarıyla şeytana karşı açılır. İnsan günahın ezikliğini duymaz vicdanında. Allah'a karşı terakkide adım adım olduğu gibi çürüme, korkunç deformasyonda hep böyle mebdede çok küçük bir şeyle başlar. Küçük bir açı. Fakat makas açıldıkça açılır, açıldıkça açılır, açıldıkça açılır. Hakikaten şeytanı bile hayrette bırakacak bir duruma düşürür insanı. Zannediyorum İslam dünyasında ona musallat olmuş günümüzdeki paranoyaklar esasen haksız yere elde ettikleri şeyleri elden kaçırırız mülahazasıyla en masum insanların kanına, ırzına, namusuna tecavüz ederler hafizan Allah. Ve bunları yaparken de esasen en tehlikelisi İslam dünyasında. Neden? Çünkü o şeytani saltanatlarını korumak için İslam'ı argümanları kullanırlar. Kanun yoktur, bilmezler kanunu, hukuk yoktur, adalet yoktur onların kitaplarında. Çünkü onlar kitapsızdır. İslam dünyasında olan şey bu. Derdest edip götürüyor. Senin suçun var. Yok ya ben bir şey yapmadım diyor. E bir şey yapmadığını ispat et. Vallahi böyle bir mantıksızlık karşısında, bir de bunun karşısında sesini çıkarmayanlar karşısında şeytan zannediyorum zil takıp oynuyordur. Hiçbir zaman insanlık üzerinde bu kadar hakimiyet tesis edemedim ben. Bir kısım vehimlere kapılarak şuna sahip oldum, buna sahip oldum, elimden alırlar bunları mülahazasına kendinizi kaptırırsanız hiç farkına varmadan paranoyanın değişik mertebelerinde bir yer tutmuş olursunuz. Siz tutmadınız, İnşallah tutmayacaksınız. Size tutturamayacaklar onu Allah'ın izni inayetiyle. Çünkü talip olduğunuz şey o kadar büyük, o kadar yüksek ki ahsen-i takvime mazhariyetin gereği odur. Siz bulacağınızı bulmuşsunuz, onu bulan ne kaybetmiştir ki, onu kaybeden ne bulmuştur ki?